Buna neden verdin para?
Onu da bir bin bin paylaştırdık.
Buna neden verdin ki para? Sen neden alarsın? Sen çocuksun mu?
Ben çocuğum. Sen kaç yaşındasın?
Evet, alas çocuksun.
Şefim, ne arzu edersiniz?
Um, bilmiyorum. O zaman, o zaman...
Mö.
Aa, inek duydur, duysun.
Ne oldu? Selam verdi.
Bir şey olmadı.
İnek.
Ederim şefim. Aha.
Aha.
Mö.
Hadi hastaneye gidelim.
İn. Ondan iniyorsun şimdi.
Niye?
Bu benim bugünkü altıncı bardağım.
Neyse.
<laughs> Ne? Bırak onu. Hadi o yeter ama. Bugün meyve suyu içeceksin bol bol.
Ofisten dönün.
Hayır, içmeyeceğim.
Ama kola tadında olacak,
Bu son.
İçmeyeceğim.
Bu son ama, tamam mı?
tamam mı?
Mm-mm.
Bundan sonra ama bak midene zarar verirsin. Daha küçüksün.
Mm-mm. Oyun falan mı oynasak? Uykum geldi benim, çok sıkıldım.
Ah. Ya sarımsakla yarıştık da. Kazandık.
Hani oyun oynayacaktık? Biz buraya oyun oynamaya çıkmadık mı? Başta abla.
Ne diyorsun sen?
Oynamadık.
Sen şerif mi oldun bir de?
Oynamadık mı?
Evet çıktık hayatım.
Abi.
Sen istemedin ya oynamak.
Multi departman.
Ben hapsiyim.
İstiyor musun şu an oynamak?
Ne oynayalım?
İstiyorum.
Atayım, söyle bana.
Uş.
Devamı?
O kadar. Bir tane iş.
Hadi bak bugün fazla attım sana ha. Bin dolar atmadım, hadi yine iyisin.
Ya şöyle yapma baba.
Niye? Gayet güzel işte.
<laughs> Ne zaman süslü yakalayacağız?
Şehri çok iyi koruduğunuz için şefim suçlu yok şu an.
Yok mu?
Evet. Korkuyorlar sizden.
Korkuyorlar mı? Hala masamda yaşımlık.
Merhabalar.
Ben mi? Vereyim.
Abart.
Tamam elmas hocam.
Merhaba. Merhabalar hepinize.
Merhaba merhaba.
Şefim hastaneye gelmek istedi de.
Abart. Sırada.
Bayağı tatlı bir şefiniz varmış.
Çok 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 tatlı.
Abart. Işık bu ayakkabı boyamadık.
Birim kodunuz nedir?
Boyam tadı.
He, birim kodu beş.
Beş. Abart.
Ay ne diyorsun? Aa düştü. E illegal kaybetti. E M P geldi. Çatışmaya bak amına koyayım. Aha ay. Ay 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 ay. Şaban Çevik olay yerinde. <laughs>
Bin lan bin.
Bin, bin.
Tamam çıktım ben. Çıktım ben. Lan amına koyayım. Oğlum çıkamıyorum.
beş vurdum ona göre.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Çıkamıyorum amına koyayım, çıkamıyorum. Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Çekilemiyorum şu an. Çekilemiyorum.
Düşmeyeyim abi, lütfen düşmeyeyim. Abi yapma, yapma ya.
Tekneden vurmaya
Of. Ya.
Okey.
Oh.
Helikopter geldi.
Karaya bir kere çıktım, o da arabalarına koştuk vurduk.
İlk M dört hayırlı olsun o zaman.
Denizaltının üstünden bulabilir miyiz sizleri? Buraya park edeyim mi?
Ee, buradan araba çözebilir miyiz? Çözeriz, çözeriz. İki araba çözeriz. Sıkıntı yok. Aynen, gir buraya doğru. Güzel de bir cover olur bizim için.
Tane elinden A K'yi ayırma.
Ya, tüh, hı, tüh. Ondan neresi amına koyayım.
Dani, Uğurlu A K oğlum benim A K'm o Dani.
Dani abi.
Efendim?
Tekne geçer inşallah buradan.
Dani abi seviyorum.
Amirim bizim bir arkadaş ehliyetini kaptırmış da onun için sizi rahatsız ettim. Siz de mi iletişime geçelim? Kimle geçelim?
Dur bakayım halledeyim. Bu dokuz yüz on bir attınız mı ihbar?
Evet evet dokuz yüz on bir hattını meşgul eden arkadaş benim arkadaşım.
Tamam, Mustafa yönlendirdin mi? dokuz yüz on bire.
Orada.
Hadi bakalım.
Oğlum, dur şimdi değil. Dur. Yönlendirdin mi Mustafa?
Yönlendirdim.
Tamam geliyormuş departman şimdi biri dokuz yüz on bir için.
Tamam. Tamamdır amirim, saygılarımı iletiyorum size.
Daha, daha bir hareketlendi gördünüz mü?
Hayırlı Servis alış.
Kes, kesiyorum şöyle faturasını.
Ne oldu?
Salak ya. Serbest motorla geliyormuş.
Kestim.
Motorla serbeste çarpmış ama.
Ödedim.
Sen mi? <laughs> Sana mı kestim?
İyi mi serbest?
Bana bak.
Efendim.
Niye bu kadar yakışıklı oldun bugün?
Söyle.
Ben sana demedim mi çok açık saçık giyinme.
Çok açık saçım sorma.
Kafanı kapatacaksın demedim mi?
Yanlış anonstan dolayı ben hayatımı kaybedeceğim. Bu anlattıklarımı dinleyin.
<laughs> Şu omuzumda tek başıma tek tabancayım.
E senin çalışanların vardı, ne oldu? Bir Tarık vardı bir tane.
Firar hepsi. Hiçbiri yok. Allah belasını versin hepsini.
Gerçi doğru, bir tane Ebu Bekir vardı, o da arsız
Yalan oldu.
Yani orada şimdi banka soyuyor işte.
bir şey oldu.
Faruk vardı.
Gerçekten yani nasıl bir şirket yönetimi var?
Faruk yok.
Aleyna vardı.
Benim şirket yönetimi ne diyorsun sen?
Şaban Şivik.
Sen sinirlendin mi Sayın Şefik?
Allah Allah, tek başıma tek tabanca piyasadayım Weasel olarak. Şurayı bir ihbar atayım mı? Piyasadayım Weasel olarak. Şurayı bir ihbar atayım mı? Belki bir şey var. Weasel News'e gerçek konuşma arkadaşlarız.
Galiba sarımsak senden daha iyi yazabiliyor.
Çok merak ettim, doğru
Ya ben de merak ettim.
Şaban.
Ne oldu ya?
<laughs> Yanlış yazmış herhalde.
Niye ne yanlış almışım lan bakayım.